Merhaba, bugün yine de karın çalışacağız. Onun için e, bir top aldım. Benimki iki kilo. Siz herhangi bir top kullanabilirsiniz. Bu egzersizler dört dakika mutlaka her gün yaparsınız. Mümkünse iki üç kere bile. Eğer üç kere yaparsınız o zaman her iki günde bir yapıyorsunuz. Her günde elli dakika kardiyo eklersiniz yazına kadar süper olacaksınız. Başlıyorum. Yerde başlıyoruz. Böyle bir mat koydum. Benim topum burada. Çok e, basit bir hareket ama e, yine de çok güzel kaslarınızı çalıştırır. Ne yaptık? Oturduk, bacaklarımızı kaldırdık. Şimdi topuyla böyle oynuyoruz. Sağdan sola. En az otuz saniye tutmaya çalışacaksınız. Sırtınız düz. Hani böyle bir şey olmasın, düz. Oynuyoruz topla. otuz saniye uzun olabilir, tutmaya çalışın. Eğer yorulursunuz o zaman ayaklarınızı yere koyarsınız, biraz dinlenirsiniz ve yine de kaldırırsınız. Böyle bir şey de yapabilirsiniz alternatif olarak. Topla oynarsınız. Çocuğunuz varsa mesela çocuğunuza atarsınız topu. Ve bu daha zor çünkü hakikaten atıyorum top buradan gelecekse o zaman daha zorlarsınız. Bitti. <laughs> Şimdi mekik yapıyoruz topla beraber. Ee, ayaklarınızı koydunuz poponun arkasına. Topu e, böyle gözün üstüne aldınız ve yukarı kaldırıyorsunuz sırtınızı. Omuzlarınız iyice kalkıyor. Yukarı gelince nefes veriyorsunuz, inince yine de alıyorsunuz. Belki bir dakika çok uzun olur. O zaman böyle biraz dinlenirsiniz. Bir, iki, üç yine de devam. Ayaklarınız iyice yere basıyor. Hani böyle kalkmasın. Siz yukarı gelince üst karın kaslarınız iyice çalışıyor. Top da burada olmasın. Hakikaten sizin üzerinizde, o zaman daha zor.
Ve bitti bile. <laughs> Hazır mısınız? Russian twist ile devam ediyoruz. Yan e, karın bölgelerimizi çalışıyoruz. Oblikleri. Onun için çok basit. Sadece ayaklarınızı kaldırıyorsunuz yerden. Ondan sonra e, sırtınızla biraz arkaya yatarsınız. Ve bu hareketi yaparsınız. Böyle bir yarım daire çizersiniz. Başka bir şey yok. Çok zor gelirse o zaman ayaklarınızı yere koyun ve yine de devam edin. Mümkünse ama kaldırın. Ve bu hareket etmiyor. Hani böyle bazen görüyorum, değil. Onlar hep aynı yerde böyle duruyor ve sizin üstünüz hareket ediyor. Gülümsüyoruz. <laughs> Çok güzel karın kas yapıyoruz şimdi beraber. Dizleriniz yerde. E, topu böyle tutuyorsunuz, kollarınız düz. Ondan sonra kaldırıyoruz bu dizler. Ve sadece böyle duruyoruz. E, karın kaslarımız sıkı. Hiçbir zaman bırakmayın. on beş saniye tutmaya çalışın. Ondan sonra herhalde e, kaslarınız titremeye başlayacak. O zaman biraz dinlenirsiniz ve yine de en az bir dakika doldurursunuz. Ben de el kremi sürdüm. Ellerim <laughs> kayıyor bu topumla. Tutuyoruz. Karın kaslarımız sıkı. En önemlisi bu. Çok güzel bir egzersiz. Plank. Topla daha da güzel oluyor. Çünkü balans tutmak lazım. İlk defa belki on beş saniye yaparsınız. Sonra otuz, sonra bir dakika belki bile tutarsınız. Ve bitti. <laughs>